İran'da Meşhed diye bir bölge var. İmam Rıza'nın kabri var orada. Türbesi var. Bilmiyorum internetten baktınız mı? Her sene milyonlarca insan gidip ziyaret ediyor. Ve bu insanın kabrine öyle bir gidiyorlar ki kardeşler, oraya giden şifa bulur. Oradan su içen şifa bulur. Oradan yemek yiyen işte bereketi artar. Ve benzeri o kadar çok tevekkül, o kadar çok ibadet var ki yani diyeceksiniz ki şirk görmek isteyen gitsin orada görsün. Ve oraya milyonlarca insan gidiyor. Milyonlarca diyorum. Hiç boşalmıyor. Hiç. 12 imamdan bir tanesi. 8. imamları. Ve bu şahsın zaten orada ölüp ölmediği zaten şüpheli. Medine'de öldüğü rivayet ediliyor. Ama bu müşrikler kendilerine tapacak bir şey bulmak için onun hayalini getirmişler oraya. Orada tapıyorlar. Zor bir şey değil. Aynı bugün bizim müşriklerin yaptığı gibi. Yani bu kabirleri, bu türbeleri bakıyorsun, bu insanlar burada ölmemişler. Kim getirmiş? Şeytan ve yandaşları getirmiş. Getirmiş ki insanlar oraya ibadet etsinler. Ebu Derda burada diyor. Ebu Derda'nın burada ne işi var? Eyyüb el Ensari burada diyor. Adamın orada öldüğü belli değil. Yok rüyasında şunu gördü, yok bunu gördü gibi. Veya mesela daha önce de anlattığım, yakın zamanda doğuda bir kabri açıyorlar. İçi boş. Yeter ki insanlar ibadet etsinler kardeşler. Yeter ki insanlar ibadet etsinler. İran'da da aynı mesele devam ediyor ve insanlar tevekkülde zirve yapmışlar yani. Her şeylerini onlara bağlamışlar. Hatta orada bir yemek dağıtılıyor. O yemek verildiği zaman, çekilişte yemek verildiği zaman tamam diyorlar, bu adam kurtardı paçayı. O kadar yani tevekkül ediyorlar. Gerçekten Allah Azze ve Celle'nin bize verdiği tevhid nimeti çok büyük bir nimet kardeşler. Çok büyük bir nimet. İnsan onları gördükten sonra Allah'a yatıp kalkıp şükrediyor, hamd ediyor.